Sevgili canlar, şimdi sizlere aktarmak istediğim konu yaşadığınız her şeyin aslında bu kadar da ciddi konular olmadığı. Sağlık konusu dışında. Aslında o bile çözülebilir ama konumuz o değil. Konumuz sizlerin hayat döngüsünde kendinizi ifade ederken aslında ne kadar da ciddi olduğunuz. O kadar ciddisiniz ki yaşadığınız her şey daha da ciddileşiyor. Bir kadın ve erkeğin arasında kalmış çocuğu hiç kimse görmüyor mesela. Ve siz ister karşınızda bir çocuk olsun, ister bir adam olsun, ister bir iş, çok ciddisiniz. Aradaki asıl görmeniz gereken kendi içinizdeki o çocuk. Gülmek ve mutlu olmak isteyen o duygunuzu, o çocuğu hiç görmüyorsunuz. Küçükken hemen büyümek istediniz. Çünkü merak ediyordunuz büyüklerin yaşadıklarını. O nedenle çok şeyleri bastırdınız içinizde. Şimdi de mutlu ve her şey yolunda gitsin istiyorsunuz ama sadece öğretilenler üzerinden mutlu olacağınızı zannediyorsunuz. Hissetmeden. Oysa ki içinizdeki çocuk şu anda hala istekliysen sana gösterebilir ve yaşatabilir. Sen yeter ki onu gör. Kendindeki mutluluk çocukça kendin olabilmektir aslında. O halde şimdi her ne yapıyorsan şu anda bırak. Ve sadece bir anlık odaklan ve sor kendine. Ben şu anda yaptığım bu halden ve konuştuğum bu kelimelerden mutlu oluyor muyum? İçimdeki çocuk olsa ne yapardı? Bilirdi muhakkak. En çok ne yapsa mutlu olacağını. Artık buna müsaade etme. Unutturma kendini. Konu ne olursa olsun. İçine biraz mutluluk ekle. Sadece çocukça olsun. Kalpten olsun.
Nefes al. Şimdi tekrar bak hayatına. Var olan her şey sensin. Değiştirmek de senin elinde. Önceliğin sen olursan, önce seni hissedersen, önce sen gülersen, çocukça, kalbince, isteyince. Şimdi bir söz ver kendine. Ben önce ben olursam, tüm öğretilenlerden, ezberletilenlerden özgürce. O zaman sen, ben bir olabiliriz. Hem de en derinden, kalpten. Şimdi uzat elini önce kalbine, sonra gözlerinle bana. Ve şimdi bir olsun sözümüz, özümüz. Aşkla.